Dayı,
Yeğenim.
beni evden attılar. Bunun ne işi var burada?
Onu da karısı postaladı evden.
Şu kaydın nasıl sızdığını anlamaya çalışıyoruz.
Döneceğim ama. Dönüp evi de şirketi de alacağım onlardan. Nasıl yapacağım daha bilmiyorum ama döneceğim.
Ben biliyorum yeğenim. Ben biliyorum. Neyse hadi. Hadi binin arabaya, durma böyle hadi. Hadi.